Peki neden kredi kartı kullanmayı düşünmüyorsun?
He yok, ben çıkarmayayım ya. Zaten arkadaşlarımın da başı yandı. Ben de ödeyemem falan, boş verin.
Kendine haksızlık ediyorsun. Senin gibi yakışıklı, iradeli, bilgili bir üniversite öğrencisi bence bunu çok doğru amaçlarla kullanabilir.
Aslında haklısınız hanımefendi.
Hanımefendi mi? Aşk olsun. Lütfen bana İdil de. Ve şu aşağıya TC kimlik numaranı, adını soyadını yaz ve imza at.
Tabii ki İdil.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet hadi dik dik dik. Çabuk bardağı almam lazım çünkü bankanın üstüme zimmetli de o yüzden. Bir tanem doğum günün kutlu olsun. Umarım hediyeni beğenirsin. Ya çok salaksın, ne gerek vardı bir tanem ya. Vallahi çok mahcup oldum. Çok teşekkür ederim gerçekten ya. Ne bileyim ama cidden hiç gerek yoktu böyle bir şeye. Bir tanem hediye olarak beğendiğin bir şey varsa alalım beraber. Ya da istersen sen bana parasını söyle, ben vereyim, git kendin al. Ya inanmıyorum, bana öküz almışsın. Ya nereden biliyordun bunu istediğimi? Barışırsınız Haso'yla, bilirim ben seni.
Bak var ya, şöyle söyleyeyim. Eğer barışırsam var ya en adi...
Hani barışmayacaktınız siz?
Barıştık diyemem ki Haso. Büyük yemin ettim. Anama söverler.
Kaçarız gideriz buralardan. Amerika'ya gideriz. Orada barıştık dedim mi kimse sana son of a bitch demez.
Sarı kızı da alır mıyık?
Alırık. İneği de götürürüz. Uçaklar büyük.
Sarı kız inek değil ki. Golden. Köpeğim yani, it. Gerizekalı. Sami Buse. Ona götürürüz. Gel Barışmadık.
Barışırsan bana o...
Barışma aşamasındayız. O yüzden o ettiğim küfürleri, yeminleri bana asla yakıştıramazsınız.
Aynen. Zira ben de arkadaşlara böyle söyledim. Bir de ihaleye 7 sülaleyi de kattım.
Ha bu arada haftada düğünümüz var. Barışma aşamasında bir düğün. Hepinizi bekleriz. Gidelim Hasocuğum.
He. Eğer ki anama atama, na buna, na da bana eğer ki bir yakıştırma yapacak olursanız acımam, nanınızın çatından vururum sizi.
Bugün tek başıma sinemaya gidiyorum. Hadi beraber hazırlanalım. Duştan sonra ben sarı kantaron kullanıyorum. Kantaronlar arasında en çok sarıyı tercih ediyorum. Diğerlerine göre daha sarı. İyice yedirdikten sonra burada kedim var. Gözlerimi oyduktan sonra hadi gelin kahvaltı yapalım. Burada halı kalkmış. Eski erkek arkadaşıma bir mesaj. Önce bir tane yumurtayla başlıyorum. Sonra biraz peynir. Her alanda kararsızlığım zeytinde de sürüyor. Çekilmez ömrümü uzatmak için sağlıklı şeyler. Bu arada duvarda böyle bir iz var. Anlamadım. Neyse, basit bir kot pantolonla başlayacağım. Dünyanın en kullanışsız üçlü prizi. Üstüne içim kadar kasvetli bir polo yaka düşündüm. Altına bildiğin yeşil çorap giyeceğim. Niye keyif almışım bilmiyorum. Çanta olarak da şöyle bir şey düşündüm. Bu düşünmüş halim. Store perde çekerken hep İstiklal Marşı okunuyormuş gibi geliyor. Ütü olarak da şöyle bir şey düşündüm. Hakkınızı helal edin. Öteki tarafta görüşürüz.
Ne alakası var? Ben de ilişkimize dair birçok ayrıntıyı hatırlıyorum yani. Yarışırım seninle.
Tabii tabii, ne demezsin.
Hadi peki sorayım o zaman. İlk buluşmada üstümde hangi renk tişört vardı?
Kırmızı tabii.
Doğru, kırmızı, evet.
Ben sorayım bir tane de.
Hadi sor. Sor bakalım.
Birinci yılımızda beni götürdüğün restoranın otoparkındaki A sırasında sağdan üçüncü arabanın lastik markasının 1 ve 3. harfi neydi?
Beni biraz yalnız bırakır mısın düşünmek?
Ne oldu, cevabını düşüneceksin.
Hayır, cevabı düşünmeyeceğim. İlişkimizi gözlemleyeceğim.
Tabii ayrıntıyı hatırlayamayınca değil mi? Hemen öyle.
Bu ayrıntı değil. Bu psikopatlık. Tedavi edilmesi gereken bir şey bu. Uşağım ha bak bakayım buraya, sana bir şey soracağım. Ben bir adres arıyorum da Nurcan Pastanesi otogarın yanında.